Özdeş çiviler, özdeş üreteçler ve özdeş toplu iğneler ile yapılan gözlemlerde elektromıknatıs çekilen toplu iğnelerin sayısı ile ölçülmektedir. Bir grup öğrenci elektromıknatıslığın çivilere sarılan telden geçen elektrik akımı ile sarım sayısı ile ilişkisini araştırmak için aşağıdaki düzenekleri oluşturuyor. Toplu iğnelere yaklaştırıldığında her bir düzenekteki elektromıknatısın şekillerde görüldüğü sayıda toplu iğneyi çektiği gözleniyor. Bu gözlemlerden yararlanılarak sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Akım iki katına çıkarsa elektromıknatıs da iki katına çıkar. Şimdi bakın burada akım I, sarım sayısı N. Burada da sarım sayısı aynı. Ne yapacak? Akımı artıracak. Akımı artırdığına göre toplu iğne sayısı ikiden dörde çıkmış. O zaman birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, sarım sayısı iki katına çıkarılırsa elektromıknatıslık da iki katına çıkar. Sarım sayısına bakıyoruz şimdi. Buradaki iki i akımlar aynı kalacak. Sarım sayısı burada n iken burada iki n olacak. Toplu iğne sayısı dört iken toplu iğne sayısı sekize çıkacak. O zaman bu da doğrudur. üç. Hem akım hem de sarım sayısı iki katına çıkarılırsa elektromıknatıslık sekiz katına çıkar. Şimdi sarım sayısı n, akım i, sarım sayısı iki n, akım iki i. Bakın iki katına çıktı. Yani bir ve üçü kıyaslıyoruz. Buradaki toplu iğne sayısı iki iken burası sekiz. Ne yaptı? dört kat arttı. O zaman üç yanlıştır. bir iki doğru. Cevap C seçeneğidir.